Efendim, bugün sosyal medyada bir paylaşım yaptınız. Eskişehir'deki devlet okullarına kayıt ücretleriyle alakalı. Bildiğimiz kadarıyla devlet okullarında da ücret alınması yasak. Bu paylaşımınızdaki sebep neydi?
Şimdi tabii Türkiye'de eğitimin ücretsiz olduğunu söyleyen iktidar sanırım Milli Eğitim'e bağlı devlet okullarına yeterince yardım yapmamakta. Bunun karşılığında da okullar çareyi ekonomik sıkıntı içinde olan, yoklukla uğraşan velilerden para alarak kendi eksiklerini gidermek yoluna gitmektedirler. Tabii birkaç gündür bize ulaşan yoğun şikayetlerden dolayı bu paylaşımımızı yaptık. Hatta neredeyse okulların kendi eğitim kalitelerini ortaya koyar gibi devletin her okulunda eğitimin aynı kalitede olması gerekirken işte bazı okulların, bazı bölge okullarının aslına bakarsanız çocuğunuzu kayıt yaparız fakat okul aile birliğine 10 bin lira alırız. 10 bin lira bağış yaparsanız, başka bir okul işte 8 bin lira yaparsanız, başka bir okul 5 bin lira yaparsanız diye ardından da bize kayıt şeylerinizi getirirseniz, dekontlarınızı çocuğunuza okul kaydını yaparız demektedirler. Bu son derece yanlıştır. Hükümetin, Milli Eğitim Bakanlığı'nın okul kayıtları ücretsiz olacak demesine rağmen velilerden bu yüksek meblağların istenmesi doğru değildir. Şimdi zaten 5500 lira asgari ücretin olduğu bir memlekette eğer siz 10.000 lira velilerden okul kayıt parası, 8.000 lira okul kayıt parası, 5.000 lira okul kayıt parası isterseniz bu insanlar ne yiyecekler, ne içecekler, nasıl yaşayacaklar, bu çocukların okul ihtiyaçlarını nasıl karşılayacaklar, bunu hepimiz düşünmekteyiz. Ancak eğer Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde eğitim ücretsizse bunu niye istiyorsunuz? Okulların ihtiyacı varsa bu parayı Milli Eğitim'in bütçesinden karşılamak zorundalar. Daha birkaç gün önce eski Milli Eğitim Bakanı Sayın Nabi Avcı Eskişehir'e 24 milyon lira okulların tadilatı ve bakımı için para gönderdik dedi. Bu para nereye gelmiştir? Hangi okulların tadilatında kullanılacaktır? İnşaat sektöründe olan birisi olarak söylüyorum, 24 milyon lira para sadece birkaç okulun ancak dış cephe izolasyonunu yapar. Bunu çok büyük bir paraymış gibi getirip ortaya koymanın hiçbir anlamı, hiçbir esprisi yoktur. Sadece bu velilerimizden para istenmekle kalmıyor.
5 top A4 kağıdı getireceksiniz, 3 top teksir kağıdı getireceksiniz, temizlik malzemesi alacaksınız, kırtasiye malzemesi alacaksınız diye velilerin ellerine liste verilmektedir. Eğer Milli Eğitim Bakanlığı okullarının ihtiyacını karşılamıyorsa neden var? Okulların ihtiyacını karşılıyoruz diyorlarsa velilerden bu istenen para nedir? Bunu Milli Eğitim Müdürlüğü'nün, Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir an önce açıklaması ve bir an önce de bu yanlışı gidermesi gerekmektedir. Velilerden kayıt parası isteniyorsa kayıt parası istenen velilerin bize müracaatını buradan rica ediyoruz. Hangi okul nasıl istermiş, ne kadar istermiş, bunların hepsini tek tek basınla paylaşmaya, kamuoyuyla paylaşmaya hazırız. Fakat bu işin sonu iyiye gitmemektedir. İnsanlar böyle yaparak özel okullara yönlendirilmektedir. Bir de devletin hiçbir okulunda benim okulum daha iyi, benim okulum biraz daha seviyesi düşük diye bir uygulama, bir ayarlama yapılamaz. Bu son derece yanlıştır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ndeki hizmet veren öğretmenlerimizin hepsi kalitelidir, iyidir, düzgün işlerini yapmaktadırlar. Böyle yaparak siz öğretmenlerimizi de ayrıştırmış olmaktasınız.
Efendim, adrese dayalı kayıt sistemi yok mu? Yani benim çocuğum o okulda okumak zorundaysa mecbur kayıt yapmak zorunda değiller mi?
Tabii efendim bu 20 yılda onun üzerinde Milli Eğitim Bakanı değişmiş. 20 yılda 20 kere eğitim sistemi değişmiş bir Türkiye'de. Bunların olması çok normaldir. Eğer adrese dayalı sistem var ise okulların önlerindeki servis araçları ne işe yarar? Ya da neden oradadırlar? Dolayısıyla bunlar bir sistemi 4+4+4 sistemi, adrese dayalı sistem sadece göstermelik bir şeydir. Hiçbir şekilde ihtiyaca cevap vermez. Hiçbir şekilde de bu sistem yürümez. Eğer bu sistem yürür diyorsa Sayın Milli Eğitim Müdürümüz çıksın bize okul önlerindeki servislerin ne aradıklarını, ne iş yaptıklarını lütfen bize izah etsin diyor.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.